Evet arkadaşlarım, hepinize merhabalar diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Elifli Günlere hoş geldiniz. Kötü bir dönemden geçiyor bu koronavirüsü. Ben de işe gitmiyorum. Evdeyim. Evdeyken de dedim ki evi gerçekten bir dezenfekte etmeliyim. Normal temizliğimi yapıyordum. Yani ondan önce de zaten haftalık temizliğimizi ya da hafta içi gelip hani süpürmeyi, silmeyi yapıyorduk. Ama şu anda detaylı bir temizlik yapacağım. Dedim ki peki detaylı temizlik yaparken arkadaşlarımla beraber olayım. Gerçekten içim titriyor. Şu anda dün gece haberleri izlediğimde 2 kişinin vefat ettiğini duyduk. Yani Allah gerçekten milletimizi de, devletimizi de, bizleri de, annemizi, babamızı, yani tüm sevdiklerimizi bize bağışlasın diyorum. Allah bu illetten de korusun bizi. Hep böyle dua ediyorum. Gerçekten sizler de Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Dikkat edin, gerçekten tedbirli olun. Yani en ufak bir dikkat ettiğiniz bir el teması bile bizi bu virüsten koruyabilir. Kolaylıkla bu dönemi atlatmamızı diliyorum. O halde hem size motive olsun arkadaşlarım. Hızlıca bir temizliğe başlayalım mı? Şu anda da saat aslında işe gider gibi erken kalktım. O da bir tuhaf, yani işe giderken hani uyanmak istemeyiz. Ama işte vücut alışkanlığı olmuş herhalde. Saat şu anda 8.30. Alt katımda kimse olmadığı için süpürge açmamda ya da hareket etmemde bir sıkıntı yok. O yüzden ben hemen erkenden salondan başlayacağım çünkü çok işim var. Şimdi başlayalım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, cam silme suyumu hazırladım. İçine neler koyuyorum hemen göstereyim. Biraz bulaşık deterjanı koyuyorum. Biraz da sirke koyuyorum. Hem parlatsın hem de dezenfekte etsin her yeri diye. Şöyle cam silme suyuma sirke ve bulaşık deterjanımı koydum. Suyumu hazırladım. Sıcak suyla siliyorum ben camlarımı. Şimdi o halde başlayalım. Evet arkadaşlarım, ben şimdi halımı turbo başlıkla yapacağım. Süpüreceğim, sonra kaldıracağım. Bu makinemi de soran çok olmuş. Çok arkadaşım olmuş memnun musun diye. Biliyorsunuz aldığımda bir videosunu çekmiştim. Electrolux diye. Gerçekten çok ama çok memnunuz. Her şekilde halıda, yerde, koltukta her şekilde beni tam anlamıyla temizlediğine inandırıyor. Onu da belirtmek istedim. Bu turbo başlıkla ilk önce turbolayacağım. Yani halımı dövdüreceğim. Daha sonra halımı kaldıracağım.
Evet arkadaşlarım, koltuklarımın arkalarını da süpürdüm. Şimdi silme işlemine geçeceğim. Koltuklarımın arkasını sonra tekrardan ortaya süpürüp sileceğim. Suyuma ne koyuyorum onu göstereyim hemen. Şöyle Migros'tan ya da herhangi bir marka işte koyabilirsiniz. Çamaşır suyu ekledim. Biraz daha ekleyeceğim hatta. Kırılsın mikroplarımız. Sonra yine sirke. Fark etmiyor hangi sirkeden olursa. Sirkeyle. Sonra bu silmemde Pronto'nun ahşap temizleyicisini kullanacağım. Ahşap ve lamine yüzeylerde olanı. Şöyle bezimi de değiştirdim. Sık sık dikkat ediyorum değiştirmeye. Şimdi koltuk arkalarımı silmeye devam edeyim.
Evet arkadaşlarım, koltuklarımın arkalarını silerken şuradaki sehpamın da tozunu almak istedim. Şunu göstermek istiyorum. Bingo Fresh Mutlu Yuva ahşap, cam ve metal temizleyici toz al. İz bırakmaz diyor. Bir kere yatak odamda denedim. Yeni almıştık bunu da, indirimdeydi. Çok güzel. Çok da güzel bir kokusu var. Salonumda da temizliğimi bununla yapmak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Bingo'nun toz al serisi gayet güzel. Hemen püskürt siliyorsunuz.
Evet arkadaşlarım, benim salon temizliğim, dip bucak salon temizliğim bitti an itibariyle. Şöyle de sizlere göstermek istiyorum salonumu. Şöyle avizelerim silindi. Avizem yani. Tülleri yıkamadım. Dediğim gibi zaten yeni taşındım. Taşınırken yıkamıştım. O yüzden kirli değil. Koltuklarımı da silmiştim taşındığımda. Koltuklarımı da silmedim. Hem bir bahar temizliği yapmış olduk. Şöyle hem de virüslerden arınmış olduk inşallah diyelim. Salonumu da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi salonumu temizledim. Güzelce dip bucak silinmedik yer kalmadı. Diğer odaları hızlı bir şekilde yapacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen <laughs> abone olup videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok ama çok sevinirim. Allah'ım bizi bu kötü illetten korusun diyorum, koronavirüsünden. Dediğim gibi bu süreçte evdeyim. Evde oldukça da sürekli sizlerle video çekip evimde ne yapıyorum, nasıl günlerimi geçiriyorum diye sizlere de video çekmek istiyorum. Tabii sizler de isterseniz. Dediğim gibi bugün çok şükür yani şu anda saat 11'e falan geliyor herhalde. Biraz dinleneceğim. Kahvaltı etmedim daha, kahvaltımı edeceğim. Müge'ye bakacağım biraz. Zamanımı biraz dinlenerek geçireceğim. Daha sonrasında mutfağım ve diğer odaları hızlı bir şekilde, detaylı bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Dediğim gibi özellikle kapı kollarını sirkeli ve çamaşır suyuyla silmeye dikkat edin arkadaşlar. Ben dış kapıdan başlayıp bütün kapılarımı sirkeli ve çamaşır suyuyla sileceğim. Peki Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.